Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet, bugün bahçedeyiz.
Neden?
Acaba bahçede değil, buradayız. Evet. Bugün buradayız çünkü Kurban Bayramı'nın bugün ilk günü. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Kut, kutlu olsun.
Ve biz de aslında şimdiye kadar bir sürü e, Kurban Bayramı videosu ya da Ramazan Bayramı videosu çekmiştik.
İlk için.
Ama yok, bayağı çekmiştik. Ama onların hepsini biz evde çektik. Bugün de manzaraya karşı çekelim dedik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir orman manzarası var arkamızda. Ve aslında bu bayramda bizim biraz üzücü bir bayramımız. Çünkü bu Almanya'daki son bayramımız.
Son bayramımız. Dört ayımız kaldı.
Evet, dört ay sonra Türkiye'ye geri döneceğiz ve önümüzdeki Ramazan bayramını da Türkiye'de kutlamış olacağız.
Ama orada da video çekeriz.
Onu da tabii ki çekebiliriz. Olabilir yani. Ee, evet, bugün evet dediğim gibi e, ve aynı zamanda biz Almanya'da olduğumuz için burada bayramın ilk gününü belki okula gitmeden geçirebiliyorsunuz ama ikinci, üçüncü veya dördüncü günü okula gitmek zorunda kalıyorsunuz. Mesela biz bugün salı günü.
Ama Türkiye'de şey tatilmiş.
Bugün salı günü yani o şey okullar e, şu anda var yani.
Biz önceden okulda olacağımız yerine herkese misafirliğe gidip kurban bayramlarını kutladık.
Yani biz izin aldık okuldan ama e, işe gidenler de var, okula gidenler de var. Biz de yarın okula gideceğiz. Mecburen yapacak bir şey yok artık, bayramı izin aldık.
İlk gün için izin aldık.
Evet. E, ve zaten buradaki bir sürü kişi çalışıyor. O yüzden misafir etmek de o kadar kolay değil. Çünkü herkes çalışıyor yani.
Evet.
Evet, dediğimiz gibi bu bizim son bayramımız. Hepinizin tekrardan Kurban Bayramı mübarek olsun.
Kutlu olsun.
Hoşça kalın.
Ha, görüşürüz.